Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Kartlarımızın sizlere mesajı nelerdir? Kısık konuşuyorsun diyenler için bağırıyorum ama bağırınca da benim böyle ses telleri gidiyor. <laughs> Aslında duyuyorsunuz beni de, ne bileyim, yüksek sesi seviyorsunuz demek. Niyetlerinizi ve dileklerinizi alabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan hepiniz iyi ki varsınız. Desteklemeye devam edin. Tam gaz böyle iyi gidiyoruz. Sizleri de destekleyenleriniz bol olsun, köstekleyenleriniz yok olsun diyelim. Şöyle bir niyetleri tutun arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta sizlerin olur. Pazartesi günü kandırma, kandırılma gibi durumlara dikkat edin Başaklar. Başarı. Evet. Burada aşk kartları ile alakalı bir şey çıkmadı ama burada çıktı. Bakın, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle şu an istediğiniz kadar benim problemim var deyin. Dal doruğunu aşan sorunlarım var deyin. Bu kişiyle yeniden, yeniden ama yeniden o eski sevgi pıtırcığına geri döneceksiniz. Kalbinizde, yüreğinizde ve gönlünüzde kelebekler uçuşacak diyebilirim. Kalp, gönül uyumu var. Ruh eşi ve ikiz alevisiniz. Kalbiniz boş ise bu hafta içerisinde diğer yarınızı, ruh eşinizi bulacaksınız Başak Burcu hanımları ve beyleri. Kalbinizi yerinden oynatacak bir aşka yelken açabilirsiniz. Kalben evet seviliyorsunuz. Sizler de kalbinizin sesini dinleyecek gibi görünmektesiniz Başaklar. Ne kadar mantıklı olsanız da, ne kadar böyle genelde mantık sizde devrede olsa da araya aşk girince yelkenleri koy verebiliyorsunuz.
Yol ayrımında olabilirsiniz ama bazen bu yol ayrımı size güzellikleri vaat edebilir. Olumsuzluklar hayatınızda var ise size iyi gelmeyen konulardan, kişilerden şöyle bir uzaklaşacak bir yol ayrımına geleceksiniz. Belki de böylesi sizin için daha güzel ve daha hayırlı olacak. Bazı Başak Burçları için bir şeyin bitişi yeni bir dönemin başlangıcı da olabilir. Güzelliklerle, olumlamalarla dolu ışıl ışıl bir dünya sizleri bekliyor gibi. Gerçeğin dile gelmesi diyor. Sizden saklanan bir takım konular, olaylar var ise bu konular ile ilgili gerçekler dile gelebilir. Bilmeniz gerekenler sizlere gelecek gibi. Evet, pazartesi günü içerisinde sen cambazsın, ben cambaz. Aşkta cambazlık olmaz. Demedim mi cicim sana iki cambaz bir olmaz diyeceksiniz. Bakın, size karşı cambazlık yapan, hıyanetlik eden bir kişiyle karşı karşıya gelme durumunuzda ciddi oranda o kişiye zarar verme veyahut öfke patlaması içerisinde olabilirsiniz. Kendinizi sakin tutun diyor mümkün mertebe. Mesela iş hayatınız ile alakalı, kariyerinizle ilgili, alım satım ile alakalı size böyle bir hıyanetlikte, bir uyanıklıkta, bir cambazlıkta bulunan bir kişinin hıyanetliğini öğrendiğiniz an öyle olmaz, böyle olur diyerek böyle uyanıklık yapma enerjisindeyken ya da o kişiye karşı bir kötülük yapma enerjisindeyken toparlanacaksınız. Bu bana yakışmıyor, yakışmaz diyebilirsiniz. Gene de temkinli olun. Kandırılmalara, kandırılmacalara, iftiralara dikkat edin. Pazartesi günü içerisinde böyle konulara karşı uyanık olduğunuzda en az hasarla toparlanacaksınız. Ya sizler de bir takım olumsuzluklar gördüğünüz birine karşı diyorum ya, bir uyanıklık yapmayın diyor. Bırakın. Yapan kendine yapar. Kendinizi bir boşlukta hissedebilir, ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Salı günü içerisinde bir takım konularda böyle saklı gerçekler, sırlar, sırlı olaylar meydana geldi gelecek gibi endişe içerisinde olan birisi olabilir. Yani kimseden sır mır almamaya da özen gösterin. Kendi sırlarını sizin sırrınızmış gibi ya da sizin başınıza gelmiş gibi sağda solda anlatan kişilerde, gudubetlerde olabilir. Bunlara karşı uyanık olun. Olmaz gözüyle baktığınız bir işiniz hallolacak.
Aşk hayatınız ile alakalı sizi elde etmek için uğraşan bir kişi manevi yollara başvurabilir. Yani sihirbaz, manevi güçlerden destek alabilir. Birazcık daha dikkatli olun. Hani iradenizle oynayan etrafınızda birileri söz konusu olabilir. Çarşamba günü içerisinde bakın iş hayatınız, kariyer, sosyal çevreniz sizi kurban etmeye çalışan bir takım kimselerin varlığından haberdar ediyor kartımız. Ya ben seni uyarıyorum, önlemini al diyor. Şöyle bir bak etrafına, kimler iyi niyetli, kimler cin fikirli. Dost görünümlü düşmanlara dikkat edin. Entrikaların kurbanı olmayın diyor. Olayların içerisinde sizi bırakmak isteyen birileri olabilir. Yaparlar, ederler, konuşurlar. Yarın bir gün döt korkusundan da ay ben demedim o dedi, ay ben demedim şu dedi. Tabii canım, insanların işi gücü yok zaten, hep sizle uğraşıyor. Ama bu boş insanlar böyle düşünüyor. Bazı insanların çalışmaktan boş konuşmaya, dedikodu yapmaya bile fırsatı yoktur. Ama etrafınızda bir takım boş beleş insanlar da işi gücü yok, ne yapsın? Akşama kadar onu ara onunla dedikodu yap, bunu ara bununla dedikodu yap. Böyle kişilerin hedefi olmayın. Yani bir takım oyunlara gelmeyin diyor. Kurban edilme enerjisinde olabilirsiniz. Sizler de diyorum ya, pazartesi günkü gibi tam sizi kurban etmeye çalışan bir takım kişileri öğrendiğinizde sizler de öyle olmaz, böyle olur diyebilirsiniz. Bunlara karşı temkinli olacaksınız. Kafanızın içerisinde yeni iş planlarınız var, yeni projeleriniz var. Kendinizi dört bir yandan donatıyorsunuz. Her türlü bilgiye vakıfsınız. Bazılarınız da her türlü alanda kendini yetiştiriyor. Farklı yerlerden kendinize bir iş kapısı çıkaracaksınız. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz, sizi üzen ve kıran bir kişiden size bir geri adım gelebilir. Pişmanlık içerisinde olan birisi var. Size yaptıklarına pişman olan ya da özür dileme enerjisinde olacak gibi. İlla ki ayağınıza kapanacak diye bir kaide yok ama böyle bir takım konularda kendini mahcup hisseden, mahcubiyet içerisinde hisseden kişi görünüyor. Bu kişiden size bir özür de gelebilir. Bakın, bu kişi küsmüşsünüz, kırılmışsınız ya da kalbinizi kırmış olabilir ama tamamıyla gönlünüzü almasını beklediğiniz kim var etrafınızda? Gönlünüzü ve kalbinizi onarmasını bekliyorsunuz zaten bu kişinin. Sizler özür beklediğiniz o kişiden sanki bu özür bu hafta içerisinde gelecek. Özellikle Perşembe günü içerisinde. Yani bu kişiyle bir barışınız olabilir.
Sensizliğe dayanamayan, evet küs olduğunuz ama yeniden barışmak isteyen, yeniden iletişim kurmak isteyen, irtibata geçmek isteyen birisi görünüyor. Ne kadar kızgın olsanız da, kırgın olsanız da, asla affetmem dediğiniz o kişi sanki böyle bir şekilde size kendini affettirecek gibi. Çok düşüneceksiniz. Acaba gene aynı şeyler olur mu? Gibi. Bir şekilde gönlünüzü alacak ya. Bir şekilde bir onarım çalışması yapacak. Artık akışına bıraktığınız bir durum da olabilir bu. Affedecek gibisiniz. Özellikle aşk hayatınızla alakalı yeniden gönlünüzü alacak birisi görünüyor. Maddi ve manevi birinden bir talepte bulunabilirsiniz. Bu talebiniz birazcık beklediğiniz altında gelecek gibi. Parasal anlamda öyle ya da böyle borç istediğiniz, talepte bulunduğunuz ya da anın enerjisiyle olmayabilir hazırdan. Böyle birinden maddi ve manevi bir yardım isteyeceksiniz ama geri çevrilecek gibisiniz. Bir hüsrana uğrayabilirsiniz. Beklediğiniz kişiden o yardım gelmediğinde tabii ki bir gönül kırıklığınız olacak. Böyle birkaç tane projenizi birazcık askıya alacaksınız. Zamanını bekliyorsunuz. Uygun zaman olmadığını biliyorsunuz. Tam birisine bir takım laflar söylemek, bir takım laflarda bulunmak üzere iken bu lafları yutkunacaksınız. Aman diyeceksiniz, kalp kırmak bana göre değil. İşte içinizden, kalbinizden geçen bir takım konuları söylemeyeceksiniz. Çünkü o gün içerisinde sizi yalnız bırakmak isteyen, maddi ve manevi sizi çaresizlikler içerisinde bırakmak isteyen kişilere karşı bir çift lafınız var ama yapmayacaksınız. Kötüyle kötü olmayacak, yutkunacaksınız. Bu da gelir, bu da geçer diyeceksiniz. İlgisiz, sevgisiz ve şefkatsiz sizi bırakmak isteyen birileri var etrafınızda. Bunlara karşı daha bir uyanık olun diyor kartlarımız. Cumartesi günü sizden manevi ya da maddi yardım isteyen birileri olabilir ama sizler elinizi ayağınızı çekmeyeceksiniz. Olduğu kadar 50 kuruş ya da 1 lira elinizde ne varsa bunu yani istendiği için böyle kıyımsızlığınız olabilir. Bende de yok ama diyeceksiniz, olduğu kadar veriyorum. Ve böylelikle size daha çok gelecek. Birazcık sıkıntı içerisinde olabilirsiniz. Parasal anlamda borçlar birikmiş olabilir. Evet var, yok değil diyorsunuz ama ödemeler, borçlar, günü gelen vadeli durumlar olduğu için birilerinden bir destek bekleyeceksiniz ama bu beklediğiniz destek sanki gelmeyecek gibi görünüyor. Bir acılı haber alabilirsiniz. Bir yakınınızın ya da bir çevreniz ile alakalı. Yani cumartesi günü içerisinde hastalık olur, daha ilerisi olur. Hayatınızdan böyle birilerini çıkarıyor gibisiniz. Ve bakın başarı kartı. Buradaki kuşu görüyor musunuz? Güzellikler sizlere doğru akacak.
Parasal anlamda çok güzel yerlere geleceksiniz. Başarı, başardım ve oldu diyeceksiniz. Hakikaten büyük başarılar sizleri bekliyor olacak. Yani evet, birazcık parasal sıkıntılarınız olacak ama dediğim gibi sonradan toparlayacaksınız. Bakalım aklınızdaki kişiyle başka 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 neler var. Şu an bu kişiyle ayrı olabilir. Bazılarınız aranızda ayrılık var ise ayrı olduğunuz ya da araya mesafe giren bu kalbinizdeki kişiyle yeniden toparlamalar, yeniden gözden geçirmeler olacak. Bu kişiden size bir adım gelecek. Hatta bekar olanlar yüzükler takılacak, evlilik teklifiniz gelecek, nişan, söz, kendi aranızda söz takma olabileceği gibi bu hafta içerisinde kız isteme, formalite icabı isteme gibi ya da ailelerin tanışması, yüzüklerin takılması gibi durumlarınızda söz konusu olabilir. Beklediğiniz teklif gelecek. Harikulade bir teklif sizleri bekliyor olacak. Aşık olduğunuz kişiden size çok güzel arka arkaya olumlamalar gelecek diyebilirim. Yani halihazırdaki ilişkiniz ile zaten evlilik ile taçlandıracaksınız da ama ben ayrıyım, şöyleyim, böyleyim diyen Başak Burçları birbirinize eskisinden de sıkı sarılabilirsiniz. Destek olacaksınız, dayanak olacaksınız. Olumsuzluklar yaşatmak isteyen kişilere karşı müsamaha göstermeyecek, o fırsatı vermeyeceksiniz. Zaten bekar olanlarda söylemiştim ya, ruh eşinizi <clears throat> ve ikiz alevinizi bu hafta buluyorsunuz. Sen benim diğer yarımsın diyor. Daha ne desin Başaklar. Parasal anlamda da güzel haberleriniz var. Başarıya ulaşıyorsunuz. Çalışkanlığınız ve azminizin karşılığını kat be kat alacaksınız. Hıyanetlik yapmak isteyen kişilere karşı hoşgörüyü birazcık daha uzun tutabilirsiniz. Yani öfke patlamalarından, sinir krizlerinden uzak durun diyor. Bu hafta biraz sinir krizleri sizi kovalayabilir, peşinizi bırakmayabilir ama uymayın kimseye. Evet sevgili Başaklar, gönül dostlarım, ruhtaşlarım, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma beğeni yapar mısınız? Yorum yapar mısınız? Yaparsınız. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni yapmak isteyen, yorum yapmak isteyen herkes yapabilir. Bana destek vermek için beğeni ve yorum yaparsanız iyi olur, memnun olurum. Diğer videolarımdan haberdar olmak için ise zil seslerini tüm yapıp bildirimleri açabilirsiniz. Abone olmak kaydıyla tabii ki bu sizler için ama beğeni ve yorum kısmında bana destek vermek için. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar, sevgili Başaklar. Bay bay.